Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. AtarYemez T V kaldığı yerden devam ediyor. Bu hafta iki şampiyon birbirine karşılaşacak Emir. Salı günü akşam T T Arena'da Galatasaray Medipol Başakşehir'i ağırlayacak. Ve kesinlikle güzel mücadele.
Önemli bir mücadele.
Müsabakanın simülasyonu FIFA E A Sports Game'den yayınlayacağız arkadaşlar ve müsabaka öncesi takım belirlemek için yazı tura atışı gerçekleştireceğiz. Emir, yazı mı tura mı?
Atam her zaman üstü olsun.
Tura diyorsun öyle mi?
Aynen öyle.
Hocam yazı çıktı. Takım seçme sırası bende. Hocam ben Aslanların takımı seçiyorum hocam. Galatasaray alıyorum. Sen Başakşehir almış oluyorsun.
Hayırlısı olsun ben.
Ev sahibi benim. Evet, zorlu bir müsabaka. Game FIFA'da simüle edeceğiz. Galatasaray kendi evinde Başakşehir ağırlıyor. Evet, zorlu müsabaka. Galatasaray'ın vuruşuyla başlayacak. Ve duyuyorsunuz Galatasaray taraftarın sesini ve müsabaka başladı Ryan Babel'in vuruşuyla. Emre, Taylan ve Younes Belhanda'ya. Henry Onyekuru'ya doğru. Henry Onyekuru girdi. Henry Onyekuru. Henry Onyekuru çalımını attı. Henry Onyekuru ortası. Ryan Babel'e gelmedi. Mutlak gol kaçtı.
Hızlı bir Başakşehir hücumu olabilir mi? Giuliano'nun harika bir pas. Çatli. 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 Topu taşıdı. Çatli pasını verdi. Karşı karşıya Demba Ba. T T Arena'da bir sıfır önde Başakşehir. Demba Ba. İşte Demba Ba'nın gol sevinci. Çatli. Top kaybı gelmişti Galatasaray oyunculardan. Çatli, Demba Ba. Mahmut. Harika bir top daha. Mehmet mükemmel sıyrıldı. Mehmet Topal. iki sıfır oldu. Mehmet Topal eski Galatasaraylı. Önce savunma.
Ama Sarakçi müdahale güzel. Şimdi bir atak şansı tekrar Galatasaray adına. Henry Onyekuru boş. Henry Onyekuru doğru. Henry Onyekuru topu aldı. Henry Onyekuru içeri baktı. Ryan Babel boş. Ryan Babel'e doğru. Ryan Babel! Bu iş burada bitmedi diyor. Taraftar mesela bunu çaktı Ryan Babel iki bir. İşte gol tekrar ekranlarda. Pilav üstü golü üstüne Turcu Henry Onyekuru ortaladı. Ryan Babel'in kafası ve iki bir.
Tekrar Giuliano. Giuliano takım arkadaşlarına baktı. Tekrardan Demba Ba harika döndü. Demba Ba savunma arkasına. Mehmet üç bir. Kendisinin iki, takımın üçüncü golü Mehmet.
Tam Aykut Kocaman gol oldu.
Çok iyi çıktı Başakşehir. Mehmet Topal'ın golü. Mahmut Tekdemir. Hızlı bir hücum şansı yine Medipol Başakşehir için. Atağa çıkarken top kaybı.
Top kaybı Martin Ines. Henry Onyekuru'ya bıraktı.
Harika bir pas.
Gol şansı olabilir Henry Onyekuru. Henry Onyekuru ve gol! Üçüncü Onyekuru dönemi. Pilav üstü kuru. Üstünde de turşu Henry Onyekuru. Gol sevinci işte.
Dakikalık uzatmanın da sonuna geldik. Gulbrandsen önünde boş bir alan var. Gulbrandsen o alanı değerlendirmek istiyor. Gulbrandsen savunmada yine büyük bir hata. Bir orta geldi arka direğe doğru Muslera.
Uzunca bir top. Ve müsabakanın ilk yarısı sonu verdi. Ve hocam müsabakanın ilk yarısında gol
İkinci devre Başakşehir'in vuruşuyla başladı. Rafael.
bıraktı soldaki Saracchi. Saracchi bıraktı, Henry Onyekuru boş. Henry Onyekuru'ya doğru seken top. Başakşehir oyunculara kaldı.
Mehmet Topal hızlı bir hücum şansı yine Medipol Başakşehir için savunma önde yakalandı. Gulbrandsen. Gulbrandsen. Arka direkten Çatli de geldi. Gulbrandsen oraya doğru. Çatli.
Göstere göstere yedik golü. Göstere göstere.
Çatli.
En soldaki arkadaşı Saracchi'ye. Saracchi'ye. Şimdi bir an içeri kat edecek. Saracchi'ye. Saracchi. Bir anda içeri kat etti. Saracchi içeri giriyor. Saracchi gol şansı olabilir. Saracchi Saracchi gol! Saracchi Saracchi gol! Dakika yetmiş üç, ben de buradayım dedi Saracchi. Arda maç iyice hareketlendi. Saracchi'ye. Saracchi içeriye baktı. Saracchi ortası gol şansı. Etebo! Mutlak gol.
Paslaşarak kullandılar.
Gol. Şimdi pas hatası. Şimdi sol sekti Ömer'e. Ömer. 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 Döndü oraya gol. Henry Onyekuru. dört dört oldu. dört dört. dört dörtlük maç. seksen üçüncü dakika.
Hasan Ali Kaldırım.
Şimdi bir top kaybı.
Çatli.
Onyekuru sonucum olabilir bu. Taylan çok iyi bıraktı Henry Onyekuru'ya. Onyekuru! Onyekuru! Son top, son top. Belhanda ortası. Ryan Doka sekti. Henry Onyekuru indirdi. Marka! Marka dışarı gitti. Ve müsabakanın sonu Galatasaray dört, Başakşehir dört. Hocam ne maç oldu ama.
Çok zevkli bir maçtı.
dört dörtlük maçtı hocam.
Ne kadar öne geçsem de skoru koruyamayınca Galatasaray gibi büyük bir takımın da baskısını hissettik.
Evet.
Maçın hakkı beraberlikti.
Öyle de oldu.
Daha fazlası olsa üzerdi.
<laughs> Evet arkadaşlar, zorlu müsabakayı siz de tanıdık ettiniz. Beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben Enes Korkmaz, kardeşim Emir Korkmaz'la birlikte size çok teşekkür ediyoruz. Esen ve sağlıcakla kalın.